Yaş ilerleyince bir bakıyorsun ki eskisi kadar takmıyorsun bazı şeyleri. Mesela eskisi kadar özlemiyorsun kimseyi ve kendini ziyan etmiyorsun geceleri. Çaya biraz daha fazla düşkün oluyorsun ya da kahveyi biraz daha fazla içiyorsun. Çünkü artık öğreniyorsun ki kimse senin gibi ince düşünmüyor. Kimse kimseye verdiği değeri görmüyor. Yani kimse kimse için ölmüyor. Ya da ne bileyim işte, kimse gecenin bir yarısı tatlı uykularını senin için bölmüyor artık. Yani kısacası kimse senin gibi üzülmüyor. Unutma ki hangi duyguyu besliyorsan içinde, o geliyor seninle. Bir tek arkadaşın o oluyor. Bir de bir tek dal sigara.